Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz albüm M. Lisa'nın Mona Lisa albümü. Daha çok taze bir albüm. Hani çıkalı on yedi saat falan oldu. Şimdi ilk başta albüm M. Lisa'nın çıkış albümü. Yani bu ilk albüm. O yüzden biraz daha incelemede, yani tematik bir albüm değil de böyle yeteneklerini piyasaya göstermeye çalıştığı bir albüm olarak değerlendireceğim. O yüzden albümün felsefe olarak aslında M. Lisa'nın kendini piyasaya kanıtlama çalışması gibi değerlendirebiliriz. Albümün kapağı çok sade, M. Lisa var ve kırmızı bir ışık altında. Hani belki böyle bence yani Mona Lisa'ya bir gönderme olabilirdi. O açıdan biraz zayıf kapak olarak buldum. Yani bu yüzden kapağa puanım on üzerinden beş. Albümün ilk şarkısı Vurdum Tellerine.
Vurdum tellerine bam, sanki elimde gitar. Ben bir banka gibiyim, kredi bir sana var. Gözlerin güzel, yine ağlamasınlar. Benim gözlerimde
Şimdi M. Lisa'nın öncelikle muazzam sesi var. Yani gerçekten herhalde son zamanlarda çıkmış en iyi seslerden birisi. Ama mesela bu şarkının da bence beat'i çok güzel. Beat'te Furkan Karakılıç var. Doğu esintileri de var beat'te. Gayet güzel. Ama sanki M. Lisa'nın okuyuş tarzından mı ya da neyden dolayı bilmiyorum. Sanki her şarkıyı arabayı sür soğuk aralıkta gibi girecek gibi bir hissiyat oluyor. Sözü de öyle miydi? Hatırlayamadım da şimdi. Hani arabayı sür diyecekmiş gibi geliyor her şarkı. Yani böyle sanki flow'u hep aynı tarzda gibi. Ama lirikalite açısından baktığımızda bence yine yeterli bir işi var. O yüzden bu şarkıya puanım on üzerinden altı. Albümün ikinci şarkısı Aç Yaralar.
aç yaralar kalbime, acıtmaz beni senden öte. Soldur gülüşümü düşünme.
Açıkçası beat'i pek beğenmedim. Hani böyle sanki ucuz TikTok şarkıları olur ya, onun beatleri gibi. Sözlere bakınca da sözlerde okuyuş tarzı bu arada yine çok güzel M. Lisa'nın. M. Lisa zaten yani dediğim gibi muazzam bir sesi var. Ve lirikalite açısından da bence kurduğu metaforlar falan gayet güzel. Hani ama okuyuş tarzı çok iyi ama yani bilemiyorum, o bir şey eksiklik var ama albümde tam şu an çözemedim. Bu şarkıya da puanım on üzerinden altı. Albümün üçüncü şarkısı Tiyatro.
Düşündüğümde şimdilerde oynadık tiyatro sanki senle perde perde. Biliyorum hepsi yalan, elimde telefon, yılana sarılmam. Belimde yok silah, dilimde tabanca.
Bu şarkıda da Nico yine producer ve bence bu şarkıda da beat olarak yine aynı sıkıntı var. Hani böyle sanki şarkılar, yani şimdi böyle demek de istemiyorum, hani arabesk diye eleştirmek istemiyorum ama sanki böyle belirli bir kitleye yapılmış gibi ve bu bence hoş değil. Ama M. Lisa bu şarkıda da yani bence okuyuş tarzı Kali Uchis'e çok benziyor. Ya bunu iyi anlamda söylüyorum yani, çünkü Kali Uchis mesela çok muazzam bir sesi var. M. Lisa'nın da öyle. Yani sözler yine lirikalite açısından bence bu albümün en zayıf şarkılarından biri. O yüzden bu şarkıya da puanım on üzerinden dört. Albümün dördüncü şarkısı Kimdim Ben?
Korkular yer altında, gamsız haller tavrında. Gözlerin gözlerimde benziyor aynalarıma. Yok artık umrumda değil, banknotlar çorabımda. Yazdım hep şarkılarca beynimi boşaltmaca.
İşte bence bu dakikadan sonra birinci şarkı da yine idare ederdi ama dördüncü şarkıdan sonra ve dördüncü şarkıyla birlikte bu albüm çok güzel bir yere gidiyor. Albüm asıl başlıyor.
diyebilirim. Bu şarkının beat'i hem çok güzel, çok dinamik ve yine o M Lisa'da araba şarkısının esintileri olsa da söyleyişte bu şarkıda flow olsun, işte kurulan anlatı olsun bence gayet güzel olmuş. Bu şarkıda puanım on üzerinden altı buçuk. Albümün beşinci şarkısı Sen Haklıydın.
Sen haklıydın, belki de değildi kolay. Renklerinde dans eder geceleri ay.
Bu açıkçası benim albümde en sevdiğim şarkı oldu. Hem o girişteki atmosfer, şarkının girişindeki yani statik olmayan bir beat var. Sürekli iniyor çıkıyor falan. Bu bence gayet güzel olmuş. M Lisa da buna muazzam uyum sağlamış. Ve burada sesinin kullanımı da Limpesto'ya çok benzettim ben. Ki Limpesto'yu da çok severim. Yani o yüzden sadece muazzam bir şarkı olmuş. Bu şarkıya puanım on üzerinden yedi buçuk hatta sekiz diyebilirim. Albümün altıncı şarkısı Rockstar.
Rockstar olmayan bir rockstar, kalp taştan buz gibi parlar.
Ve bu şarkıda Motive var. Öncelikle şarkı çıktıktan sonra yorumlara baktım. Çünkü çok beklenen bir şarkıydı ve Motive'nin fanları Motive'yi eleştirmişler. Hani işte diskografine farklılık getirmek istiyorsan bu iş o iş değil falan filan diye ama açıkçası ben çok beğendim Motive'yi. Hani her zaman o hızlı rap, hızlı bir şey yapmak zorunda değil. Çeşitliliğini gösterir sanatçının ve Motive burada çeşitliliğini çok iyi göstermiş. Slow bir beat, slow devam eden bir şarkı. Beat konusunda dediğim gibi yine ya pek iyi olduğunu düşünmüyorum beat'in ama Motive bu şarkıda muazzam. Nakaratta o var. Ara sıra ona M Lisa da eşlik ediyor. Ama benim bu şarkıda daha çok sevdiğim kısım M Lisa'nın kısmı oldu. Çünkü M Lisa hem zaten sesi çok güzel hem sözleri çok iyi. Mesela kendin verse'ünde bulunan işte hayalim göz bebeğim, bebeğimden yansır. Yani bu bence bayağı anlamlı ve bayağı derin bir şey. Yani o grind deriz ya, o grind yani tam olarak bu. Bunu çok güzel bir metafor etmiş. O yüzden bu şarkı hani albümün en iyi şarkısı diyemeyebilirim. Ama albümdeki iyi şarkılardan birisi ve bu şarkıya da puanım on üzerinden yedi. Albümün yedinci şarkısı Hint Kumaşı.
Değilim eskisinden farksız, tükenen zamanla sabrım. Şimdi ise vaktin daraldı. Yaparım sensiz de söyle ne fark eder. Elbet bu da geçer.
Böyle bir afrobeat, altta gitar var. M Lisa yine bence çok iyi. Hem sözler çok iyi hem de o flow'u takip edişi çok iyi. Flow çok iyi. Yani ama dediğim gibi beat açıkçası pek beni açmadı. O yüzden bu şarkıya da puanım on üzerinden altı. Albümün sekizinci ve son şarkısı Kalbin Yok Mu?
Yaşayamam sensiz, muhtacım sesine. Yüzümde tatlılık Alışan nefesine.
Şarkının beatini ilk duyduğumda lan bu araba değil mi dedim yani. O derece benzerdi. Dediğim gibi yani beatler beni çok hayal kırıklığına uğrattı albüm boyunca. Ama şarkıya M Lisa girdikten sonra lan ne oluyor dedim yani, çünkü sanki böyle Türk sanat müziği tarzında okuyor gibi. Sözler yine çok güzel. Ya M Lisa resmen genel olarak bu şarkıyı taşımış. Yani producer'a sen bir şeyler yap arkada, ben bu şarkıyı taşıyacağım demiş gibi. Çok beğendim bu şarkıyı. Bu şarkıyı demeyelim de bu şarkıda M Lisa'nın performansını inanılmaz beğendim. Sanatçı çeşitliliği dedim az önce Motive özelinde. Bu M Lisa için en geçerli olan şarkı bu olmuş. Yani resmen Türk sanat müziği gibi bir şarkı yapmış. Modern bir beat'in üstüne ve bence çok güzel olmuş. Çok beğendim. Bu şarkıya da puanım on üzerinden sekiz, hatta sekiz buçuk bile oldu. Evet, bugün M Lisa'nın çıkış albümü, ilk albümü Mona Lisa'yı inceledim. Yani albüm özelinde M Lisa'nın performansını çok beğendim. Hani belki bilemiyorum, albümde şarkı sayısı çok az, bununla da alakalı olabilir ama birkaç tane daha feat olabilirdi. Ya da birkaç şarkı daha fazla olabilirdi. Albüm hakkında genel olarak da albümün beatleri bence çok kötü. Yani çok kötü derken ya hepsinde bir araba şarkısının vibe'ı var. Ve bu yani M Lisa'yı da kısıtlıyor bir yandan. Çünkü M Lisa'nın Kalbim Yok Mu şarkısında bambaşka bir performansı var. İşte Sen Haklıydın şarkısında bambaşka bir performans. Kimdim Ben de bambaşka bir performans. Hani ama hep onu aynı beat'in içine koyunca sanatçıyı da sıkıştırmış oluyorsun. E tabi bu seçimler M Lisa tarafından yapılıyordur tabi. Hani buna dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum. Onun dışında bence çıkış açısından değerlendirdiğimizde, yani ilk albüm olarak baktığımızda yani kafi bir albüm. Evet, video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.